Merhaba arkadaşlar, videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber özlenen Brawl Stars Lord of Ufuk geri döndü arkadaşlar. Artık her gün devam olarak videolar gelmeye devam edecek. Bırakma sebebi üniversite sınavı vardı, cart vardı, cürt vardı, yayınlar açıyordum falan filan. Ara vermek zorunda kaldım. Birkaç gün arda arda video atmayınca ben de her zaman o şey oluyor arkadaşlar. Birkaç gün video atmayınca o bir hafta bir ay olarak devam ediyor. Ama her gün devamlı atarsam var hiçbir zaman bırakmıyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Gibi. Şimdi de öyle olacak. Aklımda çok güzel bir fikir var. Ee, onun videosuyla karşınızdayım. Sizlere de kazandıracak bir video fikri. Alt kısımdan like butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve alt kısımdan bir de yorum bırakırsanız nacizane çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Bu arada kendime bir sonraki videoda Brawl Pass satın alacağım ve chatten de herhangi bir kişiye, yani yorumlar <laughs> chat diyorum hep yayın yaptığım için, yorumlar kısmından da bir kişiye herhangi bir kişiye hediye edeceğim. Nasıl olacak? Katılmak için yapmanız gerekenler, çekiliş, Brawl Pass çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, herhangi bir chat'e yorum bırakmak, yani chat derken <laughs> yorumlar kısmına bir yorum bırakmak, videoya like atmak, bir de herhangi bir yerde videoyu paylaşmak. Yaptığınız takdirde bu videonun altına katılmış olacaksınız. Açıklama kısmında da katılım koşulları mevcut zaten. Yakın zamanda yayın eşliğinde açıklanacak kazanan kişi arkadaşlar. Katılmanızı öneriyorum. İstediğiniz kadar hesaptan katılarak şansınızı arttırabilirsiniz. Canlı yayın eşliğinde açıklanacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl e, bedava bir şekilde elmas kazanabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bir tane video izledim arkadaşlar. Adam dokuz dakika boyunca, yemin ediyorum on dakika tamamlamak için dokuz dakika boyunca işte oyun oynamış, şunu yapmış, bunu yapmış, işte şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz diye elmas kazandırmak için bir taktikten bahsedecekti kendisi aklı sıra. dokuz dakika boyunca video on dakika tamamlamak için saçma sapan muhabbetler yapmış. bir dakikada, bir dakika bile otuz saniyede de şey anlatmış. Nasıl kazanabileceğini. Ben öyle bir şey yapmayacağım. Direkt videonun başına anlatacağım. Ondan sonra çıkmak isteyen çıkabilir, takılmak isteyen takılabilir. Yapmanız gerekenler gayet kolay, basit. Şu şekilde hemen e, telefondan Google Play veya App Store'dan e, şey yapacaksınız. E, Google Play ödüllü anketleri indireceksiniz arkadaşlar. Yani Google Play veya App Store'dan Google ödüllü anketleri indireceksiniz. Bunu mobilden yapmanız lazım. İndirdikten sonra e, karşınıza şu şekilde bir e, menü çıkacak. Buradan sonrakine, sonrakine, sonrakine diye basacaksınız. Tamam mı? Şurada sonrakine var ya, buradan basacaksınız sonrakine. Bastıktan sonra e, sizi e, bu şekilde bir menü karşılamayacak. E, oturumlar çıkacak. Herhangi bir hesabınızda oturum açacaksınız. Herhangi bir Google Play hesabı, şey, Google hesabınızda oturum açacaksınız. Ki o hesabınıza bakiye birikecek. Oturum açtıktan sonra işte nereden çıkış yapıyor lan şuradan? Belirli bir gün içerisinde arkadaşlar. Yani bana genelde iki günde bir falan denk geliyor. Şu şekilde bir anket şey gelecek e, ve bildirim olarak size gelecek. Yeni bir anket mevcut. Ankete katılın. yirmi dört saat içerisinde siliniyor. yirmi dört saat içerisinde doldurmanız lazım. Hem bildirim olarak geliyor hem de buraya girdiğiniz zaman görüyorsunuz. Her iki günde bir falan geliyor. Ankete katılın diyorsunuz. Ankete katıldıktan sonra sizlere şu şekilde sorular geliyor. Herhangi bir sorular. İşte televizyonda basketbol izlemeyi seviyor musunuz? İşte şöyle böyle, evet televizyonda basketbol izlemeyi seviyorum. Ama bunları doğru bir şekilde cevaplayın. Çünkü mesela diyor ki e, diyor ki en son ne zaman e, Zara, atıyorum Zara bir alışveriş şeyi işte az en son Zara'yı ne zaman ziyaret ettiniz? Veyahut da Defacto'yu en son ne zaman ziyaret ettiniz? Bu size konumunuzdan bakıyor ne kadar etrafı gezdiğinizi. Ondan sonra işte Zara'yı ziyaret ettiniz. E, ödeme şeyden memnun muydunuz? İşte yok işte çalışanlardan memnun muydunuz? Şundan memnun muydunuz? Hızlı bir şekilde dört beş tane soru cevaplıyorsunuz ve hemen sizlere bunları doğru cevaplamanız lazım. Çünkü Zara'ya gidip gitmediğiniz konumuzdan görebiliyorlar.
bir yetmiş dokuz lira mesela ödül kazandınız diyor. Bana iki günde bir mesela iki lira geliyor, bir lira geliyor. İşte üç günde bir iki lira geliyor. Bu şekilde atıyorum on gün yaptıktan sonra otuz lira mı birikti arkadaşlar? Geliyorsunuz Google'dan e, seksen taşı satın alıyorsunuz şey, yani Google Play bakiyenizi. Bu hep direkt Google bakiyenize, Google Play bakiyenize yansıyor bu. Gerçi bu App Store değil. E, Google App Store değil. Sadece Google Play'de oluyor arkadaşlar bu. E, o şekilde Google Play bakiyenize yansıyor bu. Google Play bakiyenizden de e, istediğiniz oyunda, isterseniz Brawl Stars, istediğiniz, isterseniz, isterseniz başka bir şey, isterseniz sevdiğiniz bir YouTuber'a üye olabilirsiniz, kanalına katılabilirsiniz. İstediğiniz şey yapabilirsiniz. Satın alabiliyorsunuz. Mesela on günde ben otuz lira falan biriktiriyorum. Buna e, yüz, şey, yüz yetmiş tane seksen taş satın alabiliyorum. Veyahut da on iki lira biriktirip otuz taş da satın alabilirim on üç lira biriktirip. Yani bu şekilde tamamen size kalmış bir şey. Gayet kolay bir şekilde kazanma yöntemi ve bunu çok az bir insan biliyor. Tamamen de güvenilir, Google'a ait bir site bu. Google'ın ödül anketleri Google'a ait. Bu yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bunlar bu şekilde. Sizler de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Gayet aşırı kolay bir şekilde anlattım. Yani anlamamak elle ile arkadaşlar rahat bir şekilde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi Brawl Stars'a geldim. Çok özledim. Yemin ediyorum kaç gündür adam akıllı oynamıyorum. Sadece yayınlarda oynayabiliyorum. Ee, sadece Dlive yayınlarında oynayabilirim. YouTube'da da yayın açmıyorum. Sizlerden sadece bir ricam var. Eğer ki beni çok seviyorsanız, abi neden video atmadın bu zamana kadar, seni izleyemiyoruz diyorsanız eğer, lütfen Google şey Google nereden açıklama kısmında benim bu arada çekilişe de katılın. Ne kadar çok şey konuşurum. Hızlı bir şekilde her şeyi anlattım. Açıklama kısmında benim şeyim var. Ee, Dlive linkim var. İsterseniz mobildeyseniz Google Play veyahut da App Store'dan Dlive'i indirin. Yayın platformu. Aynen Nonolive gibi ama Nonolive'dan çok çok daha güzel olduğuna emin olabilirsiniz. Google Play veyahut da App Store'dan Dlive'i indiriyorsunuz. İndirdikten sonra e, şey yapıyorsunuz. E, hesap oluşturuyorsunuz. Bilgisayardaysanız direkt e, alt açıklama kısmındaki linke basıp da gelebilirsiniz Dlive'a. E, hesap oluşturduğunda arkadaşlar sizlere bildirimler gelecek. Zaten mobilden yapıyorsanız eğer direkt bildirim gelir size. Oradan Lord of Ufuk'u takip edeceksiniz hesap oluşturduktan sonra Dlive'dan. Çok kolay bir arayüzü var. Çok zevkli bir yayın platformu ve yedi yirmi dört, yani yedi yirmi dört değil, günün e, dört beş saati orada yayın yapıyorum. Ama her gün. Bekliyorum hepinizi. Brawl Stars yayınlarımız oluyor sizlere. Ödüllü turnuvalar yapıyorum. otuz taş ödüllü turnuvalar, seksen taş ödüllü turnuvalar. Çok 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 güzel bir gün olursa, e, güzel bir zamanım olursa, adam akıllı cebinde para varsa yüz yetmiş taş ödüllü turnuvalar yapıyorum. Onun haricinde işte cezalı şeyler yapıyoruz falan. Full Brawl Stars takılıyoruz ve chatting yayınlarımız oluyor, sohbet yayınlarımız çok sarıyor arkadaşlar. Açıklama kısmından benim için eğer ki Dlive indirirseniz eğer çok mutlu olurum. İndirdikten sonra beni takip edin Dlive'dan. Hepinizi oraya bekliyorum. Gelin arkadaşlar, beni yalnız bırakmayın. Çünkü Brawl Stars yayınları orada çok ayrı oluyor arkadaşlar. Yemin ediyorum çok hoşunuza gidecek bir yayın platformu. Ve az kişi katılıyor. Turnuvaları istediğiniz gibi oynayabiliyoruz. Neyse çok konuştum. Neden biz bir şey izlemeyip de sadece benim sohbetimi dinlediniz bilmiyorum ama artık gelelim. Şuradan bir maç atalım. Yalnız şaka maka o kadar çok konuştum ki hemen bu maçı bitirip yeni videoyu bitirmem lazım. on dakika muhabbeti yaptım. Video on dakikaya tamamlanacak. on dakikaya tamamlamasına gerek yok.
Gel abi topla şunları. O kadar on dakika laf ettik ama ben on dakika son, sonuç olarak sizi on dokuzuncu dakikaya kadar videoda bekletmedim arkadaşlar o kişi gibi veyahut da birçok kişi de böyle yapıyor. dokuzuncu dakikaya kadar videonun sonuna kadar izleyin, videonun sonuna kadar izleyin, çıkmayın diye yapıyorlar ama şu an ben zaten nasıl para kazanacağınızdan bahsettim. Benle kalıp şu an videoyu izlemek isteyenler izleyebilirler. Hiç problem yok. on dakikada olsa önemli değil. Ben nasıl, nasıl olsa videonun başlığındaki şeyi ilk dakikada açıkladım. Sizleri bekletmemek için. O şekilde yani. E, hepiniz uygulayın onu. Ben gerçekten zamanında e, çok uyanıklık yaptım. Atıyorum mesela on günde otuz lira topladım. otuz liraya kendi kanalıma katıl butonundan üyelik aldım. Yani istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. E, o şekilde yani. Ayrıca tekrardan söylüyorum. Bir sonraki videoda veyahut da birkaç video sonra canlı yayında canlı yayında çekiliş açıklanacak. Hepinizin katılmasını istiyorum. İstediğiniz kadar yan hesabınızdan falan katılabilirsiniz. Bir kişi kazanacak arkadaşlar. Bir kişilik bütçem var ve kendime de alacağım. Güzel bir şey olacak. DLive'de de artık onu oynarız. Gerçekten yemin ediyorum bak ben bu kadar övdüm arkadaşlar. Çok eğlenceli bir yayın platformu. Ben, ben çok seviyorum. Çok mutluyum. Onaylı partnerliğim var. Bana çok değer veriyorlar. Ee, keyifli gidiyor. Beni orada yalnız bırakmıyorlar. İyi insanlar var. Arayüzü çok güzel. E, donate sistemi yani bağış sistemi çok güzel. Cebinizde para olmasa bile bağış atabiliyorsunuz. Nasıl? Benim yayınımı izliyorsunuz. Bir kasa sistemi var orada. Siz benim chatimde ne kadar aktif olursanız eğer kasada limon birikiyor. on limon bir lira. yüz limon on lira. Atıyorum bin limon yüz lira. E, siz benim chatimde ne kadar aktif olursanız genelde ortalama günde iki yüz limonluk falan kasa açıyorum. iki yüz limon da yirmi lira falan yapıyor. Bu yirmi lira sizlere chatte en çok aktif olan kişiler. Mesela atıyorum senin ismin Emre diyelim. Emre sen chatimde çok aktifsin. Emre'ye e, chatimde çok aktif olduğu için kasayı açtığım zaman ben kasayı açıyorum. otuz kırk limon çıkıyor. otuz kırk limon ne kadar? dört lira. Adam isterse Emre gelir isterse bana bağış atar. Benim üç saat boyunca atıyorum iki saat boyunca yayınımı izlediyse en çok limon açıktıysa zaten muhtemelen bana atacaktır. E, atıyorum isterse bana atar, isterse başka bir yayıncı atar. üç dört lira destekte bulunmuş olur. Hiç cebinden para çıkmadan. Yani çok eğlenceli. Limon muhabbeti var, dondurma var, elmas var. Ondan sonra e, ninja var, ninjet var. Kolay arayüzü var. Bot yok. E, ki Nonolive'da bot, bayağı bir bot var Nonolive'da arkadaşlar. Atıyorum yayına. Ah dur. E, atıyorum yayına şey yazıyorsa ararsa arkadaşlar. E, yayını nasıl diyeceğim, nasıl desem size. Yayını e, on kişi izliyorsa iki yüz elli kişi izliyormuş gibi gösteriyor. Bayağı bir bot var yani o şekilde. E, bir tek DLive'da Brawl Stars oynayan yayıncılar çok az. Ondan ötürü biraz e, moralim bozuk. DLive yayın yapan insanlar, şey Brawl Stars yayın yapan insanlar az ama ben varım. Benim için de gelebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak Brawl Stars yayın yapanlar Nonolive'da. Çünkü Nonolive sponsor oluyor. DLive Brawl Stars yayıncılarının sponsor olmadığı için, sadece Nonolive olduğu için Nonolive'da yani çok fazla Brawl Stars kitlesi var. Bu yüzden genelde yayıncılar oradalar. Ama emin olun ki orada yayın yapsalar bile yemin ediyorum e, DLive'da da yayın yapsalar, Nonolive'da yayın yapsalar kesinlikle DLive'da yayın yapmak isterler. yüzde yüz eminim ama neden Nonolive yapıyor? Çünkü Nonolive sponsor arkadaşlar. Yani olaylar bu şekilde işliyor. Bunları da açıklığa kavuşturduğumuzu varsayarak devam ediyoruz. Özlemişim video çekmeyi. Yani kameraları hiç uzak değilim. yedi yirmi dört yayın insanı günde beş saat yayınlıyorum. O yüzden kameralara uzak değilim arkadaşlar. Sürekli videoları şey yayın açıyorum ama videoları uzağım.
E şöyle bir etkinlik yapacağım. Bunu videonun sonunda falan söylerim. Anlatacağım şimdi sizlere. Aa, aa, hadi lan hadi öl. Geber. Geber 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 geber. Hatta bunu bir sonraki videoda falan yapalım. Merak etmeyin. Bunu bir sonraki videoda falan yapalım. Dlive'la alakalı yine bir şey. Etkinlik. Hop gel buraya gel buraya. Lan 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 lan. Öl öl geber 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 pislik. Öleceğim. Benim çok, çok az canım kaldı. dört kişi kaldı. Oo salak yanlış yere burada. Son dört kişi kaldı. iki evvel buradalar. Bu arada yirminci rütbede olduğu için zor rakipler. Çünkü bu arada ne zamandır Brawl Stars oynamıyorum. Çok özledim. Gerçekten çok özledim. Ee, yani oynamıyorum arkadaşlar. Genelde chatting yayınları falan açıyordum. Çünkü son zamanlarda Brawl Stars kitlem video atmadığım için YouTube'a azalmıştı. Moralim bozuluyordu. O yüzden çok açamıyordum ama bundan sonra devam olarak Brawl Stars yayınları da açacağım Dlive'da. Beni yalnız bırakmadığınız süre boyunca. Hepiniz tekrardan söylüyorum, Dlive'a bekliyorum. Bu ne kadar reklam. Reklam Allah çarpsın, yemin ediyorum sponsorluğu falan yok Dlive'la. Sadece sevdiğim için sizlere söylüyorum arkadaşlar. Gel ama. Ah be öldük. Birinci olmak verdi. Birinci olmak verdi. Ama hiç önemli değil. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım işinize yarayacak video olmuştur. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Yarın yeni video yayında. Bay bay.